Avrupa'da grip vakaları hızla artmaya devam ediyor. Vaka sayılarında koronavirüse yaklaşırken Almanya, Belçika ve Slovakya'da grip salgını ilan edildi. Almanya'da Robert Koch Enstitüsü tarafından yapılan açıklamada on iki ila on sekiz Aralık tarihleri arasında yüz altmış binden fazla grip vakasının kaydedildiği aktarıldı. Özellikle beş ila on dört yaş arasındaki çocukların daha fazla gribe yakalandığı bilgisi paylaşıldı. Bununla birlikte Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach vatandaşları yeni grip varyantıyla alakalı uyardı. Lauterbach, X B B bir nokta beş varyantıyla ilgili umuyorum ki ülkemizde kış aylarını söz konusu varyant yaygınlaşmadan atlatabiliriz. X B B bir nokta beş varyantının Almanya'da var olup olmadığını, var ise nedenli bir boyutta olduğunu araştırıyoruz diye kaydetti. Öte yandan Belçika'da da resmi olarak grip salgını ilan edilmesi için gerekli şartların oluştuğu bildirildi. Belçika Ulusal Halk Sağlığı Enstitüsü grip vakalarında hızlı bir artış olduğunu, bunun hekim muayenelerinin yanı sıra laboratuvar testleri ve hastane yatışlarda da görüldüğünü belirtti. Enstitüden yapılan açıklamada grip ve bronşit virüsleri dışında koronavirüs ve solunum yolu hastalıklarına yol açan diğer virüslerin halk arasında yaygın olduğu bilgisi verildi. Belçika hükümetine Covid on dokuz salgınıyla mücadelede danışmanlık yapan Sciensano yetkilisi, hastanelerimizde Covid on dokuz vakaları kadar grip vakaları görmeye başladık. Hastaneye yatırılan grip vakalarının Covid on dokuz hastalarının sayısını geçmesi çok büyük ihtimal ifadesini kullandı. Herkese ellerini iyice yıkamalarını, kalabalık yerlerde maske takmalarını, hastayken evde kalmalarını, kapalı alanları havalandırmalarını ve mümkünse grip aşısı olmalarını tavsiye etti. Belçika'dan önce Almanya ve Slovakya'da da resmi olarak grip salgını yaşandığı açıklanmıştı.